Evet.
Aferin benim sarı kızıma.
Gerçekten çok güzel bir kangal. Bu kurt tecrübesi olan dişiydi değil mi abi?
Evet, evet.
Arkadaşlar kurtla mücadele etmiş kurtçu bir dişi. Zaten koyunu da çok seviyor. Hayvana da düşkün.
Koyun aşığı ya.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Bugün Muammer abimle birlikte dedik bir kangallarla çobanlık yapalım.
Aynen.
Sarı Çiftlik'teyiz.
Aynen Yunus'cum hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bunlar hangi köpekler abi?
Evet, bu sarı dişi Ahmetçikli sarı soyu. Çeyrek altının da annesi. Çok güzel bir köpek.
Bu Emrah'a geçen Derman'ın annesi değil mi?
Aynen onun annesi. Çok atletik, çok şahane bir karakteri de var. Bunu hançerle işledik.
Maşallah. Aha, çok güzel enikler çıkacak inşallah.
İnşallah güzel yavrular alacağız. Dino. Yunus bu Dino.
Tamam.
Dinohan'ın oğlu Dino. Serbülent abinin Dino. Bu sarışın dişi de Serbülent abinin. Yine Serbülent abiye Sivas'tan hediye gelen bir dişi. Serbülent abi bundan çok yavru aldı.
Hmm.
Çok karakterli, çok tam bir çoban köpeği. Yani bir de
Ben kafasını çok beğendim köpeğin.
ya altından gelen yavruları falan göreceksin. Efsane bir şey var. Yine kızana mı geliyor ya? Bu kızana gelmişti daha önce.
Olabilir. Bu hareketler zaten
Yani çok iyi. Kızana gelirse hançerle işleriz.
güzel. Çok
Yani şeyi çok iyi. Damızlığı çok iyi.
kafa falan çok iyi. Ben çok beğendim köpeği.
Bak yani bir yavru veriyor. Yavrular falan babaya çok iyi benziyor. Muazzam köpekler.
Hı hı.
Muazzam enikler veriyor.
Bu enik
Bu da hediye geldi. Güzel bir.
güzel adamcılık da olacak bundan ha.
Tabii tabii var. Var. Bir de sert yani.
Üzerine gittiğim zaman belli.
Bu bölgeye falan şey koymuyor biliyor musun? Dino'yla beraber çok uyanık bir köpek. Postu mostu da çok güzel.
Gel bakalım Dino.
Çok daha genç yani. 4 aylık falan, 4-5 aylık falan vardır.
Belli ya. Maşallah. Bunlar kavga etmezler herhalde.
Aferin kızım. Hayır. Hayır. Yani sarının sağ solu belli olmuyor ama sarışın akıllı bir köpek.
Abi. Sarı çok güzel ya maşallah.
Aferin benim kızıma. Hayır kızım sakın. Sarı kız. Sarışın sarı kız. Biraz şey oldu.
Evet. Güzel.
Tesadüf oldu ama.
Güzel bir kafiye oldu.
Hayır kızım. Hayır.
Hayır. Ya kangalların bak özelliği ne kadar güzel biliyor musun? Normalde bu Anadolu çoban köpeği falan olsaydı patara kütleri birbirlerine girerdi. Şimdi aynı kapının köpekleri olduklarını biliyorlar.
Bak.
Tabii birbirlerine meydan, hafiften bir meydan okuma var ama öyle aşırı bir kavga yok yani.
Ya aslında şöyle o konuda katılıyorum sana.
Birbirlerini tartıyorlar.
Ya şimdi biri birine artistlik yapmadığı sürece bak burada korkmuyor ikisi de.
Hayır kızım.
Hani kafayı çevirdi mesela arkadaki köpek kavga etmek istemediğini belli etti.
Evet. Bu çok kıskanç.
Bir de şöyle bir şey var.
Evet.
Bu şu an yeni kızandan çıktı. Hormonları çok yüksek had safhada köpeğin. Bu yüzden daha baskınlık gösteriyor. Bak zaten ayağını kaldırarak işiyor. Bir dişi köpek bunu yapıyorsa baskındır o köpek.
Aynen. Dino.
<coughs> Yalnız bu dişi eli kulağında, ben sana söyleyeyim. Hareketlerinden benim anladığım bu kızan olur.
Aslında bu bize geldiğinde, bu İzmir'den bize geldi.
Hı hı.
Bu geldiğinde kızandaydı. Bunu Dino ile eşledik. Tutmadı mı acaba? Belki de tutmuştur, bilmiyorum. Köpek çok eski.
Kaç gün oldu?
Yaklaşık bir 10 gün 15 gün oldu.
Abi o zaman bunun kızanı yeni bitmiş. Daha bir daha gelmez bu.
Yani.
Üzerinde ben daha önceden geldi zannettim. Daha yeni bittiği için.
Aferin benim kızıma. Çok güzel bir köpek.
Evet gerçekten ben çok beğendim ya kafasını falan.
Aferin. Aferin benim kızım.
Kaç yaşında bu?
Yaşı var. Bunun yaşını Serbülent abi daha iyi bilir.
Adamcılığı var mı? Böyle bir derin baktı ama.
Yok yok. Hayır hayır. Adamcılığı yok.
Ya şey çok güzel. Hani kafası çok hoşuma gitti. Ön taraf biraz daha yüksek olsa daha güzel olur. Arkaları biraz açmış. O da haliyle yaştan dolayı ama köpek gel bak gitti.
Hırsızı gördün mü?
Dino hala binmek istiyor.
Dino öyle. Dino biraz coşkunluk var Dino'da. Dino'cum ben seni en güzeli yerine götüreyim.
Dino bayağı kalınlaşmış yalnız.
Dino çok güzel oldu. Dino şahane oldu.
Ya işte bak ben hatırlıyor musun yavruyken de çok güzel bir enik dedim.
Hı hı.
Bir tık bak bir tık salı daha olsa var ya bu eniğin çok böyle tadından yenmez bunun.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Yani hep söylüyoruz. Tamam, tip çok gerçekten çok önemli ama bak şimdi boy, bu köpekte boy olsa tabii buna orantılı olarak kısal da olur. Bu köpek kan nereden bulaştı bana ya?
Ama bir şey söyleyeyim mi abi? Hani çok bak tam ona değinecektim.
Çok atik. Çok atik bir köpek. Gel.
Zaten o tarz köpeklerde fazla boy olmaz. Boy girdiği işin içine biraz sıkıntı verebilir.
Sen gel istersen.
Hafiften rüzgar da var. Daha çobanlık da yapacağız. Bak koyunlar bizi bekliyor.
Gel. Gel oğlum gel.
Kaydım. Kaydım, az daha düşüyordum valla. Arkadaşlar tarla sürülü ya.
Gel. Hayır gel. Gel.
Bu bayağı da boylu bir dişi ha, sarı dişi.
Oğlum gel. Tabii ki.
Baksana hangi dişinin yanına gidiyorsa onun üzerinden şey var.
Bir şey yap, ben bunu bağlayayım da geleyim.
Tamam. Arkadaşlar benim favorim sarı ya. Bak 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 bak. Hey yavrum benim be. Ama bu dişi de çok güzel ya. Bu dişinin postu, maskesi, kuyruğu. Ya çok güzel bir dişi de. Bundan <coughs> güzel. Ha, soma bana şey geldi, biraz ince geldi. Dişlerini açıp bakmıyorum. Köpeklerin huylarını bilmiyorum. Yaklaşmıyorum. Hani şey yapmıyorum. Ama çok güzel ya. Bak kafa, boyun çıkışı, oranları falan. Çok güzel bir dişi arkadaşlar. Feminen bir kangal. Bu dişiyle hançer güzel olurlar ha. Hançer. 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 Buraya gel. Gel. Mesela bak kangalın akbaşa göre sarısı. Evet, düşük.
Hançer.
Düşük.
Aferin benim oğlum.
Akbaş da bu kadar düşük değil.
Aferin hançerime. Platin. Platin Dino'nun annesi.
Ha, bu Dino'nun annesi bu mu? He, belli belli.
Platin çok damızlık vasfı çok yüksek bir köpek.
Zaten şunu söyleyeceğim. Belli zaten baskın da geni. Çünkü annede de şey kadar sal yok. Demek ki sarı dişi kadar sal yok.
Yani
Ama kalitesini verdiği enikten belli ettirmiş köpek.
çok kaliteli bir köpek.
Hatta enik ona göre daha da boza gitmiş.
Evet, kızan da şu anda onu bilerek hançerin yanına götürüyor. Hançer. Aferin benim oğlum. Hançer.
<laughs> Eniğe bak ya. Enik korkmuyor ha. Ya.
Korkusuz bir enek.
Vallahi arkadaşlar enik çok hoşuma gitti ya. Bu enik bunların yanında var ya.
Enek çok güzel.
Atom karınca olacak. Dişi mi bu enik?
Dişi.
Maşallah. Belli ya.
Güzel değil mi? Siması falan, postu.
Ben çok beğendim. Güzel enik.
Evet. Platin kızanda. Ama hançer şu an ilgi duymuyor ona.
Ya şimdi kimi köpek var? Bak tecrübeli köpek bekler. Kızanın aynen kızanı bekler ama tecrübesiz köpek hemen kızan kokusunu alsın, aman üzerine çıkayım şeyine girer.
Daha hazır olmadı. Evet, daha hazır değil. O yüzden ilgi göstermiyor. Dur oğlum dur. Dur oğlum dur.
Yani bunlardan abi çok güzel enik çıkar, ben sana diyeyim.
Evet. Platinin kuyruk çıkışını falan görüyor musun?
Bak ben demin sen yoktun. Platin hakkında yorumlarımı yaptım. Gerçekten çok güzel bir dişi. Hani bak tabii ki de ufak tefek şeyler oluyor ama şu an ya biz bakıyoruz da piyasada bu kalitede köpekleri bulamıyoruz.
Yok daha.
Bir de verdiği enik ortada. Mesela hançerle sağlam sallı güzel enikler çıkaracaklar. Ben buradayım diyor köpek. Hayır.
Kızım yapma lan.
Bana bak, o büyüdüğünde yer seni. <laughs> Ya bu enik çok cesur ya.
Evet.
Maşallah bak, nazardan saklasın Allah. Çok cesur bir enik arkadaşlar.
Evet, o da bizim damızlık kadromuza girecek. Büyüyecek.
O da inşallah büyüdü mü hakkını verecek.
Platin çok örnek bir diş.
Gerçekten.
Formu falan da yerinde, bakımı çok iyi.
Evet evet. Yok belli ya köpek.
Bizim sadece hançer şu anda biraz zayıf. Hançer de dişilerle eşleşti tabi. Abi çok dişi var yani. 10, 10, 12 tane falan dişi var yani.
Ya bak abi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şimdi bu köpekler, bu kilolar normal. Zaten köpeğe fazla yağlandırmak da doğru değil. Yani bu normal bir şey.
Aferin benim oğlum.
Baksana şu köpek daha ne olsun yani. Domuz gibi yapmanın da bir manası yok ki. Sonuçta kangal köpeği bu ya. Malaklı beslemiyorsun ki.
Evet. Ben hançeri biraz salacağım ama. Yani biraz geçsin.
Arkadaşlar her yerden enik çıkıyor ya. Bu ne abi? Koyunların oradan da enikler geliyor.
Abi kangal çiftliği burası.
Ay maşallah ya. Gel bakalım.
Çok, çok güzel bir enek. Ama arka bacağına biri
Bak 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 bak.
Ne olmuş? Sıkmışlar mı?
Topallıyor. Bak benim öyle değil. Topallıyor.
Ya işte bak şu an kaç aylık? 4 aylık bunlar.
Dördüncü ayın içinde.
İşte
O çok adamcı bir enik. Gece falan buraya gel bak görürsün onu.
tehlike ama bu aylarda bu kadar çok gezmesi iyi değil bunların. Bak bu olmuş. Bunu kadar oldular mı yetiyor. Bu belli. Bu dişleri patlatmış. Bu 5,5-6 aylık bir enik.
Evet.
Belli ediyor kendini yani. Sen bunu al da bana.
Enikleri çek. Yok sana gelmez. Dino yapma Dino. Dino köpeği kışkırtma kendine.
Bunlar işte böyle eke köpeğin yanında fişek gibi oluyorlar abi. Bak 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 bak. <laughs> Abi.
Çok fena ya. Acayip bir şey.
Abi boşuna değil mi?
Atom karınca.
Bak köpeği köpek eğitir diye taktı hepsini peşine.
Ben sana video atmıştım ya, babası kurt boğuyordu.
Hı hı.
İşte onun yavrusu.
Maşallah belli zaten ya.
Şimdi gidelim yavaş yavaş o tarafa. Bak görüyor musun? Dibine giriyor hançeri, görüyor musun?
Korkusuz ya. <laughs>
O ikisi de kardeş. Onlar da hançer biçer gibi arkalı kardeş olacaklar.
Maşallah. Yalnız bu Ahmetçikli sarı soyu nasıl bir soysa bütün köpekleri kendine benziyor.
<laughs> Hançeri bununla eşlemeyi düşünüyordum. Bir dahaki yani Dino ile eşledik. Eğer doğurduktan sonra bir daha kazana gelirse hançerle eşlemeyi düşünüyorum. Enikler nasıl?
Abi enikler güzel maşallah var ya. Yalnız sallı enikler bak tam istediğim gibi bak kafalara bak.
Onun kafasında hafif bir şişlik var Yunus. O stop falan değil, yanlış anlaşılmasın. İz bile var. Sarışın dişi ısırdı onu.
Aynısı benim dişiye de oldu ya o.
Evet.
Şila'nın kızına da öyle oldu ya.
Şu pars. Boz olan pars.
<laughs>
Şu doçka.
Ufak ama işte buna penisilin yapsaydın gene keşke ya.
Çok küçük daha ya. Bak alnını görüyor musunuz? Orada şişlik var yani.
İşte penisilin yapmazsan o şey kalıyor. Kalıcı oluyor kemikte. Enik ya bunlar. Oyun hamuru gibi kemikleri var.
Evet. Yani benim bu çiftliğin bu kadar geniş ve yerleşim alanından uzak olması o kadar benim işime rahatlatıyor ki köpekleri istediğim gibi salabiliyorum yani. Zaten Dino devamlı salınık. Yani Dino'yu bağlayıp hançeri şeyi falan serbest bırakabiliyorum yani burada. Bu arada hançer de buraya yeni geldi yani.
Ya yer çok önemli abi.
Enikler daha ona alışık değil, o yüzden yapıyorlar.
Evet belli zaten.
Ama sarışın dişiyi ben çok beğeniyorum.
Bence o ikisi güzel enik atarlar. Ben sana söyleyeyim.
Belki de kızanda da olabilir. Bir göreceğiz şimdi. Belki de döndü, tutmamıştır.
O kadar çabuk şey olmaz ya. Bu enik çok güzel olacak ha.
Evet.
Sürekli izliyor bak. Yabancı köpeği biliyor.
Kabullenmiyor onları.
Tabii tabii sürekli izliyor. Ya şimdiden işte bu bölgesinin şeyini gütmeye başlamış.
Evet.
Evet, video çok uzun olacak. Daha çobanlık yapacağız.
Olsun ya, sorun değil.
Biz çobanlığa geçelim arkadaşlar. Ufaktan ufaktan koyunları bir sürelim.
Erhan'cığım köpekleri göster şu.
Terse gittiler. O enik. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Davar.
Arkadaşlar sürüye yabancı bir köpek yaklaştı. Köpekler ona saldırıyor. Sürüye yaklaşan yabancı köpeği kovuyor kangallar. Yavru <laughs> yavru da gidiyor onlarla ya. Vallahi arkadaşlar müdahale etmiyorum. Ben burada çobanlık yapıyorum. Köpekler görevini yapıyor. Şu koyunları kapatıp ona yardım edeyim de öldürmesinler bari. Evet arkadaşlar. Yani tatsız bir olay yaşandı. Koyunların başındaydık işte. Muammer abim de burada. Şuradan kuduz muydu neydi ne oldu belirsiz bir köpek geldi işte. Bak hala sarı dişi zorluyor. Dino ile birlikte.
Dino buraya gel. Dino.
Köpek koyunlara yaklaştı işte, buradan geçti. Bunlar da tepki verdi ha.
Ya o enekleri aslında kuzu yemeye geliyor biliyor musun? Benim bir tane kuzumu öldürdü. Burada yayılırken kuzuyu öldürmüş.
Dur bir dakika. Bir dakika yaklaşım abi tekrar alayım da hem güneş var.
Bu hayvanlar yayılırken burada bir tane kuzuyu öldürmüş.
Evet. Hı hı.
Tabii o arada yani kapı açık bırakmışlar kapıyı.
Hı hı.
Koyunlar buradan çıkmış. Şu arka tarafta yetişmişler. Görmüşler işte koyunları falan saldırdığını. Yabani bir köpek. İşte köpekler de gereğini yapıyor işte yani. Dino ve sarı kız efsane yani. Burada bak şu görüyorsun. Şu dağı komple Dino ile ikisi şu alanı komple koruyorlar. Yani buraya yabancı köpek falan sokmuyorlar. Burada daha önce akbaşlar vardı.
Hı hı.
İşte akbaşlar bunu yapamıyordu. Bu görevi yapamıyorlardı. Yabani köpekler onları bizim bu çiftliğin içinden dışarı çıkartmıyorlardı.
Evet. Ama şöyle de bir
O yüzden zaten geri gönderdik. Bizim yanımıza emanet göndermişti bir arkadaş.
şöyle de bir şey verelim arkadaşlar. Bu akbaşlar tabii ki de benim köpeklerim değil. Hani bizim köpeklerimiz olsa zaten sıkıntı yok o konuda.
Evet.
Bunlar başka köpeklerdi. Onlar da işlerini yapamıyorlardı.
Tabii o zaman aynen ben mesela Dino'yu Seblant abiden Dino'yu alırken bana Dino ile ilgili bir sürü Dino'nun geçmişiyle ilgili bir sürü Şeysiz, asılsız bir sürü iddiada bulunuldu işte, sıkıntılı bir sürü şey söylediler ama Dino resim gibi ve karakter abidesi bir köpek.
Evet, zaten belli şu an bizden bir 300 metre uzakta alanı tarıyorlar yani.
Dino gel. Dino. Dino gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Gel.
Evet arkadaşlar, her zaman dediğim gibi hani çoban köpeği çobanın sesine kulak verecek.
Aferin Dino'ma.
Gelecek. Köpekler gerçekten işini hakkıyla yapıyorlar. Maşallah diyelim. Hani sürüyü zaten bunların en büyük şeyi sürüyü korumaları. Sürüyü de çok güzel koruyorlar. İşte demin de gördük, o yabani köpek geldi bizim yanımızdan. Aşağı doğru inerken köpekler onu fark etti, hemen müdahale ettiler.
Aynen. Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Aferin benim sarı kızıma.
Evet.
Aferin benim sarı kızıma.
Gerçekten çok güzel bir kangal. Bu kurt tecrübesi olan dişiydi değil mi abi?
Evet, evet.
Arkadaşlar kurtla mücadele etmiş kurtçu bir dişi. Zaten koyunu da çok seviyor. Hayvana da düşkün.
Koyun aşığı ya. Dino da öyle.
Ya işte hani konuşuyor insanlar ama abi gerçekten öyle değil ya. Hani köpeğin karakteri çok önemli.
Aferin benim. Dino gel, gel, gel.
Evet, hafiften rüzgar başladı arkadaşlar. Umarım rüzgar sesini çok şiddetli almıyorsunuzdur. Köpekler gerçekten çok iyi.
Aslında Yunus burada diğer köpekleri de salacağız ama yani bunlar açık zaten, devamlı geziyor Dino ile ikisi. Diğer köpekleri bırakırsak
Hı hı.
gebe olan dişiler var.
Evet, risk.
Onlara herhangi bir sıkıntı gelsin diye bırakmıyoruz, koruyoruz onu.
Hı hı.
Yani çünkü durmuyor yani. Serbülent abinin dişi köpekleri de öyle, dişiler de öyle, benim köpekler de öyle durmuyor yani. Hepsini birlikte bıraksam karşı köye geçecekler.
Giderler. Ya şöyle de bir şey var abi. Hepsi birbirini arkaladığı için köpekler gider yani, dediğin gibi. Gitmek isterler. Tabii biz de böyle bir şeyin olmasını istemiyoruz. Hani köpeğin gitmeyeceğinden değil ama işte <coughs> malum kıymetli köpekler. Dişi çok hoşuma gidiyor. Anatomisi, sal uzunluğu hani
Evet, bunu hançerle eşledik.
çok güzel enik atacaklar.
Daha kızanı yeni bitti. Sarı kız.
Çok da sert bir karakter. Zaten kurtçu. Bak işte ben hep söylüyorum ya. Kurtçu köpek aslında köpeğe de sert. Her şeye sert yani, kurtçu köpek sert.
İnanılmaz hızlı ya. Çok hızlı.
Çok çok ben gördüm yani. Arkadaşlar bazen kadraja girmeyebilir. Köpek hızlıydı. Ben gözümle gördüm yani köpeğin nasıl bir içinden cevher çıktığını.
Şöyle Dino'ya doğru bir şey alsan, Dino'yu da çek. Sarı kız.
Ya şey bir ara bu benim yeni yetiş. Ya geçen sene kuzusu.
Maşallah.
Dişi.
Kuzular çok güzel ya. Çok güzel.
Gebe yani galiba gebe.
Büyük ihtimalle olabilir. Koç ama yine de yokluyor bak bazılarını. Bahar geldi.
O şey kuyuya düşüp ölen koç var ya, yani şu sakız olan kuzuların annesi babası.
Aha.
Şu tabi bu kuzular onun.
Bu kuzular onun değil mi?
Bak şu onun değil. Şu dışarıdan alınmış. Ama o sallı karabaş olan gerçekten sakız amarası yüksek olan kuzular onlar mesela ölen koçun. Bu koyun da o ölen koçtan gebe mesela.
Maşallah. Belli zaten abi. Hani sakızda kuyruk yere değecek ya. Bak şu kuzunun ki gibi.
O erkek işte, ben onu da bırakmak istiyorum aslında.
Çok güzel bir kuzu. Onu bırak.
Benim favorim aslında damızlık bırakacağım o, bir de şu var. Sırtı biraz küllü şu. Şu kuzu.
Bu da çok güzel.
Erkek.
Bu biraz daha iyi olarak büyük sanki oradan.
Tabii tabii ondan büyük evet.
Evet. Ama çok güzeller ya. Maşallah. Evet. Akşam oldu artık. Biz bir çıkarıp kangallarla koyunlarla bir çobanlık yapalım dedik abimle. Çok güzel de vakit geçirdik. Bayağı da sohbet ettik. Tabii bunun bir kısmını siz görebileceksiniz. Biz hepsini çekmeye kalksak <laughs> YouTube'da öyle bir imkan yok maalesef arkadaşlar. Çok da uzun oluyor. Bu tarz videolar sık sık gelecek. <clears throat> Abone olup bize destek olmayı unutmayın. Verginizi lütfen ödeyin arkadaşlar. İşte şurada kangallarımız gene duruyor. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.